Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bilindiği üzere S P K bu hafta bir halka arza onay verdi. Bu da ODINE Solution e, halka arz oldu. Odine Solution diye de telaffuz edebilirsiniz. E, hatırlanacağı üzere yakın geçmişte pek çok e, halka arzın e, onayı gelmişti Aralık ayındaki aradan sonra ve bunlardan e, Artemis tavan serisine devam ediyor. Alves Kablo tavan serisine devam ediyor. Artemis Halı devam ediyor. Mogan Enerji yeni başladı zaten. O da devam ediyor. Bununla birlikte e, tavan serisini bozan halka arzlar da var. En son Obams bozdu. Cuma günü tavandan tabana gitmişti. E, Patek var daha önce bozan ve L M K D C Limak Çimento e, var tavanı bozanlardan. üç e, halka arzında tavan serisine devam ettiğini görüyoruz. Bu haftada halka arz edilen e, şirket, edilecek olan şirket ODINE Solution e, oldu. ODINE Teknoloji e, diye de ifade edebiliriz. T S K B ve Yatırım Finansman e, öncülüğünde, konsorsiyum liderliğinde halka arzları gerçek halka arzı gerçekleştirilecek şirketin halka arz sonrasında fiili dolaşım oranı yüzde kırk olacak. otuz T L fiyatla halka arz edildiğini görüyoruz hisse başına. Şurada aldığım notlardan iskontosuz fiyatını da söyleyeyim. İskontosuz fiyatı kırk lira kırk üç kuruş olarak belirlenmiş aslında şirketin. Bunun üzerinden yüzde yirmi beş nokta seksen halka arz iskontosu uygulanmış ve otuz T L'lik e, net halka arz fiyatı belirlenmiş hisse başına. Buraya notlar aldım ki başlamadan önce bunları size aktarabileyim diye. Ee, tekrar e, tabloya dönecek olursak piyasa değeri halka arz sonrasında üç milyar üç yüz milyon seviyesinde olacak. Piyasa değeri defter değeri oranı iki buçuk civarında, F K'sı da on üç dolaylarında olacak. Katılım endeksi hassasiyeti olanlar için katılım endeksine uygun değil şeklinde e, uygun görülmüş. Daha doğrusu bu şekilde belirlenmiş. Uygun değil şeklinde uygun görülmüş. Biraz saçma oldu, pardon. Ee, uygun değil deniliyor katılım endeksine. Bu hassasiyete sahip olanlar için e, uygun bir halka arz değil. E, bununla birlikte halka arz büyüklüğü bir milyar üç yüz yirmi altı milyon olarak gerçekleşecek. E, ancak sermaye artırımı ve ortak satışı eşit oranda, yani karın, e, halka arz gelirinin tamamı şirket kasasına gitmeyecek. altı yüz yirmi iki milyonu şirketin kasasına halka arzdan gidecek olan para.
kırk dört milyon iki yüz bin lot satılacak. Bunun yarısı yirmi iki milyon yüz bin lotu şirketin kasasına gidecek sermaye artırımı şeklinde, yirmi iki milyon yüz bin lot ise ortak satışı olarak gerçekleştirilecek. E, halka arzdan elde edilecek gelir altı yüz yirmi iki milyonun yarısı, yarısından fazlası yurt dışı yatırımlarında kullanılacak. yüzde otuz yüzde kırkı işletme sermayesinde kullanılacak. Yeni ürün ve çözümlerin finansmanı içinde yüzde beş on pay ayrıldığı görülüyor halka arz gelirinden. Halka arz taahhütlerine baktığımızda şirketin bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacağı, şirket ortaklarının altı ay süreyle pay satışı gerçekleştirmeyeceği, fiyat istikrarı işleminin de planlanmakta olduğu ifade edilmiş. yüzde altmış yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde otuz beş yurt dışı, yurt içi kurumsal yatırımcıya ve yüzde beş de yurt dışı kurumsal yatırımcıya ayrılmış durumda satılacak olan kırk dört milyon iki yüz bin lotun. Şirkete dair bazı bilgiler vermek gerekirse halka arz öncesinde şirketin öz kaynağının altı yüz doksan milyon lira seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yabancı kaynağının altı yüz elli altı milyon lira düzeyinde olduğunu görüyoruz. Şirketin dönem varlıkları yüzde yetmiş yedisine tekabül ediyor varlıklarının. yüzde yirmi üçü de duran varlık olarak görünüyor. Şirketin dönem varlıklarının geçtiğimiz yıla göre yüzde elli beş seviyesinde, yüzde elli dördün üzerinde artış yaşadığını görüyoruz. Şirketin duran varlıkları da yüzde yüz yetmiş dört seviyesinde artış kaydetmiş. Şirketin borçlarının azaldığını görüyoruz halka arz öncesinde. Şirket kasasında net iki yüz yirmi yedi milyon gibi önemli bir rakam görünüyor. Şirketin satışlarının geçtiğimiz yıla nazaran yüzde yüz otuz beş, brüt karının da yüzde yüz otuz oranında artış kaydettiğini görüyoruz. Nereden görüyoruz bunları? Şirketin e, S P K'ya sunduğu izahnamede bilindiği üzere denetim raporları yer alıyor. Bunlar S P K tarafından onaylandıktan sonra zaten halka arz süreci e, son aşamaya gelmiş oluyor. Yani onaylı izahnamedeki yer alan denetim raporlarından görüyoruz bu rakamları. Şirketin dönem net karı yüzde seksen beş seviyesinde artmış geçen yıla göre. Ee, yine bu rakamları da dediğim gibi e, inceleme raporlardan, denetim raporlarından görüyoruz. Şirket öz kaynakları altı yüz doksan milyon lira seviyesinde. Halka arz sonrasında ise bu rakam bir nokta üç milyar lira seviyesine gelecek. Halka arzdan elde edilecek gelirle birlikte. Hisse başı kazanç iki bin yirmi üç yılında iki lira seksen üç kuruş olarak gerçekleşmiş. Bu elbette iki bin yirmi dörtte bir miktar daha artacaktır. Ee, hisse başına otuz T L'den satıldığı düşünüldüğünde, e, satılacağı düşünüldüğünde Odine'nin, e, son derece iyi bir ke-, e, gelir rakamı, hisse başına kazanç rakamı olduğunu söyleyebiliriz iki nokta seksen üç liranın. Zira bu muhtemelen üç buçuk dört liraya doğru gidecektir.
E, şirketin halka arzdan altı yüz yirmi iki milyon lira gelir elde edeceğini söyledik. on elli dokuz F K'sı ve üç seksen dörtte piyasa değeri defter değeri oranı olarak dikkat çekiyor. E, otuz T L hisse başına satış yapılacağını da söylemiştik. kırk lira kırk üç kuruş iskontosuz fiyat. Bunun üzerinden yüzde yirmi beş seviyesinde halka arz iskontosu uygulanıyor. Peki gelelim kaç lot düşebilir? Ee, son halka arzlarda bilindiği üzere tekrar halka arzlara olan e, ilgi artmış durumda. E, yani üç milyon kişiden fazla katılacak diye öngörebiliriz. üç milyon kişi katılırsa e, yaklaşık yedi sekiz lot gibi bir rakam düşer matematiksel olarak. E, ancak biraz daha temkinli olmakta fayda var. E, belki e, sanmıyorum ama belki biraz daha az katılan olur ve e, bu nedenle fazla lot düşebilir. Ben e, ihtiyatlı olmak adına on iki lot başvuracağım. E, düşeceğini zannetmiyorum. Tekrar söylüyorum. Maksimum düşse düşse dokuz lot filan düşer. Ya da çok zorlasanız on lot ama e, on iki lot başvuracağım. Zaten fazlası iade olur. otuz lira çarpı on iki dediğinizde üç yüz altmış T L'lik bir başvuru fazla fazla yeterli olacaktır e, Odine için. E, Odine Solution ya da Odin Solution e, nasıl ifade etmek isterseniz şirket e, Odine kodu ile borsada işlem görecek. E, sekiz dokuz lot düşeceğini söyledik. on iki lot başvuruda bulunacağım. Bu arada şunu da yine belirteyim. Diğer halka arz videolarımda da söylüyorum. Arkadaşlar şu hatayı yapmayalım ki halka arzdan lot alamama gibi durum olmasın. Zira pek çok arkadaşın halka arzdan lot alamadığını görüyoruz. E, halka arz sonuçları açıklandığında. Şimdi halka arz ekranında, halka arz başvuru ekranında iki kısım var. Biri e, talep edilen lot adedi kısmı. Bir diğeri ise minimum talep edilen lot adedi kısmı. Talep edilen lot adedi kısmına istediğiniz rakamı yazıyorsunuz. Örneğin Odine Solution için e, on iki lot yazıyoruz. E, minimum talep edilen lot adedi kısmına ise bir rakamını yazıyoruz. Buraya bir rakamı yazmazsak zaten genellikle bir seçili olarak gelir. E, bir yazmazsak bu e, halka arzdan e, hiç lot alamama durumu olabilir. Tüm halka arzlar için geçerli bu. Amiyane tabirle buraya bir yazmak, yani minimum talep edilen lot adedi kısmına bir yazmak, ben en azından bu halka arzdan bir lot dahi olsa istiyorum anlamına geliyor. Sisteme bunu söylemiş oluyoruz biz. Buraya atıyorum biz on üç yazarsak ve o halka arzdan bize on üç lot düşmezse bu sefer sistem bize hiç lot vermiyor. O nedenle talep edilen lot adedi kısmına kaç lot istiyorsanız onu yazın. Ben kendim için on iki lot yazacağım talep edilen lot adedi kısmına. Minimum talep edilen lot adedi kısmına ise bir rakamı yazmaya özen gösterin. Fazla bir rakam yazmayın. Şirketin beğendiğimi söyleyebilirim. Rasyoları gayet iyi. Halka arzdan sonra da ciddi bir tavan serisi yapmasını beklerim. Tavan bozsa bile satacağım hisselerden, şirketlerden biri değil. Ömürlük benimle kalabilir. Ee, Siz de eğer temelini beğendiyseniz e, uzun süre tutabilirsiniz ya da kendi stratejiniz doğrultusunda ikiye katlayınca vesaire bir kısmını satıp kalan lotları bedavaya da getirebilirsiniz. Bu tip stratejiler izleyen arkadaşlar da mevcut. Paranızı mutlaka üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Farklı hisseler için söylüyorum. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. E, videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz ki bu tip videoların devamı gelebilsin. Teşekkürler, bol kazançlar.